Selamünaleyküm sevgili gençler. Çanakkale Şehitlerine şiirimizin son bölümündeyiz. yetmiş ikinci mısra ile seksen dördüncü mısralar arasında bugün inşallah yazım açısından, imla açısından tahlil edip Çanakkale Şehitlerine ile ilgili dersimizi de uygulamamızı da bitirmiş olacağız inşallah. Bismillah deyip başlayalım. Tüllenen. Ü harfi burada, E harfi burada, iki ünlü de yazıldı. Hem Ü yazıldı hem E yazıldı. Fakat şuradaki nen hecesindeki E'nin yazılmadığını görüyoruz. Öyle değil mi? Sebebi ne sizce?
Kapalı.
Evet. Kapalı hece, yani hecenin sonu ünsüz harfle bitmiş. Nen hecesi ünsüz harfle bittiği için E yazılmaz. Zaten yüzde seksen oranında E harfi de Osmanlı Türkçesinde yazılmazdı. Şimdi tül kelimesine biraz önce lügate baktım. Kubbe-altı lügatine tül kelimesi nereden geliyormuş, nasıl bir kelime diye. Fransa'nın Tulle şehrinden geliyormuş. İpekçiliği ve dokumacılığıyla meşhurmuş Tulle şehri. Dolayısıyla oradan geliyormuş. Tül kelimesinin kökeni çok ilginç. Evet. Tüllenen mağribi. Mağrib kelimesine baktığımız zaman sevgili gençler mimin önünde elif görmüyoruz. Eğer Türkçe olsaydı mimin önünde elif olurdu. Fakat mağrib kelimesi Arapça bir kelime, ondan dolayı mimden sonra elif, ra'dan sonra da y yok. Niye hocam? Kelime Arapça. Akşamları kelime başındaki a elifin üstünde met. Burada ikinci a burada. Akşamları lar lerekinde de ne yok hocam? A ünlüsü kullanılmıyor. Akşamları I da nerede verilmiş? Y harfiyle verilmiş. Sarsam, sa eki burada satla yazılmış. Özür dilerim. Sa, sarsam kelimesinin sa hecesi satla yazılmış. Fakat sa, s şart eki sin ve güzel h ile yazılmış. Bu şart ekinin genel durumu bu şekilde. Hep sin ve güzel h ile yazılıyor. Sınavlarda karşımıza gelirse unutmayalım diyelim, devam edelim. Yarana. Yara kelimesinin a'sı bu şekilde. Yaranın isim olduğu için ismin en sonuna gelen a güzel h ile yazıldı. Yarana. Bu yara kiminmiş? Senin yaranmış. Bu yara senin yaranmış. Ondan dolayı neyle yazılmış? Nazan ne ve sonunda da güzel h ile yazılmış. Neye? Yarana. Şu güzel h yönelme eki, yönelme eki hep güzel h ile yazılır A sesinde. Yine birincisi Y sesi, ikincisi İ sesi, E de burada yazılmış. Hocam E niye yazıldı? E birinci hece değil, ondan dolayı yazıldı. E Sonda ünsüz harfle biten bir hecenin içinde değil. Hecenin sonu, ne hecesinin sonu E ünlüsüyle bitiyor. Yine, evet, yine E ünlüsüyle bir şey. Evet, birin i'sini burada biz yazdık ama yazılmayan metinlerde var. Şey çoğulu eşya, Arapça bir kelime. Yapabildim. A burada, A burada, İ burada. Fakat şahıs eklerindeki şahıs eklerindeki ünlüler yapı, yazılmıyor. Yapabildim derken şuradaki i'yi ne yapmamış? Yazmamışız. Yapabildim diyemem. Buradaki i, buradaki ise y ünsüzü. Ama e'yi ne yaptık? Yazdık. Niye yazdık hocam? Çünkü bu hecenin, diyemem hecesinin sonu di, y hecesinin sonu e ünlüsüyle bitmiş. Y, diye, diye, e ünlüsüyle bitmiş. Ondan dolayı buradaki e'yi yazdık. Fakat mem hecesindeki e'yi yazmadık. Çünkü hecenin sonu ünsüz harfle bitti. Mem'deki e'yi yazmadık. Hece ünsüz harfle bitti. Hatıra. H ile yazılan Arapça bir kelime. Hatırana. Kimin hatırası? Senin hatıran nazan neyle yazılmış? Şuradaki güzel H ile görüyorsunuz sevgili gençler. Yine bir şey yapabildim diyemem. Hatırana. Senin hatıran. Sen ki, evet. Burada ki, ki ekinin sevgili gençler, e, ki bağlacının zaman zaman kefye, zaman zaman kef güzel h olarak yazıldığını görürsünüz. Tamam mı? Ki bağlacının zaman zaman kefye, zaman zaman da kef güzel h ile yazıldığını görürsünüz. Farsça bir eki. Türkçe'de bu ki eki, ki bağlacı yok. Biz e, Osmanlı Türkçesi bir de şu şekilde yazsak yeterli. Yani y'li yazımıyla yazsak yeterli. Ama sınavlarda vesaire güzel h ile yazılsa da yanlış olmaz, sorun olmaz. Bu şekilde yazımda var tabii ki. Son kelimesi son, sonra, sonda, sonuncu hep nazan ile yazılıyor ve hep sat kullanıyorum. Sin kullanamam, ince değil. Peltek S kullanabilir miyim hocam? Peltek S de kullanamam çünkü kelime Türkçe, Arapça değil. Ehli salib. İşte ehil ve salib kelimeleri burada Arapça sözcükler. Ehli salib, Haçlılar anlamında kullanılan bir sözcük. İstavroz ehli, haç ehli anlamında, Haçlılar anlamında kullanılan bir sözcük. Ehli salibin savleti. Ehli salibin savleti. Bir tamlama olduğu için nazan ile bitmiş hocam. Kırarak. I burada, A burada, A burada hocam. Kafla yazıldı hocam. Kefle yazılmıyor. Kirerek demiyoruz. Kırarak diyoruz. Ondan dolayı hocam hem burası hem de burası kaf ile yazıldı hocam. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı. Bakın şarkın sultanı. Şarkın nasıl sultanı? Şarkın en sevgili sultanı. Şarkın derken nazal neyle bitti? Niye hocam? Tamlama var. En sözcüğü İstiklal Marşımızda da geçiyordu. En son ocak diyordu. En ve son hep nazal neyle yazılır. Öyle değil mi İsmail? Evet. En son nazal neyle yazıldı. Sevgili. Bakın son yazarken satla yazdık. Ama sevgili yazarken neyle yazıyoruz hocam? Sinle yazıyoruz. Neden hocam? Çünkü sevgilinin içerisinde E ünlüsü var. İ ünlüsü var. Son kelimesinin içerisinde ise O ünlüsü var. Yani O ünlüsü var ise satla, E, I, Ö, Ü ünlüsü var ise sinle yazarız. Niye? Osmanlı Türkçesinde kalınlık, incelik uyumu var. Biz buna büyük ünlü uyumu diyoruz hocam. Sevgili. Bakın G sesi içinde G kullanılmış. Gayın vesaire kullanılmıyor. Sevgili. Evet. Sultanı. Evet. Sultan kelimesinin çoğulu Selatin. Evet. Sultan eğer Türkçe olsaydı çoğulu sultanlar gelirdi. Ama çoğulu Selatin geldiğine göre sultan kelimesi Arapça sinle yazılıyor ve t ile yazılıyor. Sultanı, Salahaddini. Evet. Salahaddin, Selahaddin sözcüğü de satla yazılıyormuş. Lam elifle ve ha ile yazılıyormuş. Arapça bir sözcükmüş. Salahaddin Arapça bir kelime imiş. Birleşik isimmiş Arapçada. Evet. Kılıç Arslan. Evet. I burada sevgili gençler. I burada. Kılıçı kafla yazıyorum. Kefle yazmıyorum. Niye hocam? Kalın ünlülerden oluşuyor. Kılıç Arslan. A burada. S sesini sat verdi. İkinci A da burada. Kılıç Arslan gibi. İ burada. İ burada. İ burada. İclaline. Kimin iclali? Senin iclalin. İclal kelimesi Arapça. Zaten bu şekilde şapkalı ağlar var ise söylemde, telaffuzda şapkalı ağlar var ise kelime Arapça ve Farsçadır. Türkçe'de uzun ünlüler genellikle bulunmaz. İclaline. Kimin iclali? Senin iclalin. Nazal ne ile yazıldı? Ve sonu da E sesi güzel H ile bitti, yönelme iki. İttin. Bakın etmek neyle yazılmış? Elif Y ile itmek şeklinde yazılmış. Eden kim? Sen. Ettin hayran. Sen ettin. Sen iclaline hayran ettin. Evet. Sen ki, ki ile ilgili az önce şurada bir tafsilat yapmıştım. Oraya bakabiliriz. İslam'ı, bakın İslam Arapça ama İslam'ın ı'sı şuradaki İslam'ı derken ı, y ile yazılmış. Kuşatmış. U burada, A burada hocam. Kuşatmak. Ku, şatmış. Mış, miş, muş, müş eklerinde hocam ünlü harf yok. Yazılmıyor ama demek ki kafla yazdık. Önüne gelen vav U sesi verdi. Şınla yazdık. Önüne gelen elif A sesi verdi. T ile yazdık. Bazı yerlerde T ile de yazıldığını görebilirsiniz. Kuşat, kuşatmak eylemini. Boğuyorken O burada, U burada, O burada. Boğmak. Hocam niye gefle, yani şu harfle niye yazılmadı boğmak? Niye bununla yazılmadı da gayınla yazıldı? Çünkü boğmak, boğmak kelimesindeki şu ünlüyü gördüğüm için gayınla yazıldı hocam. Boğuyorken, ken de E ünlüsü yazılmadı. Çünkü hocam ken ünsüz harfle bitmiş bir hece. Hüsran, hüsran sözcüğü de Arapça bir sözcük. Hocam diyelim. Evet, son bölümdeyiz sevgili gençler. O demir. Kelime başındaki O elif vav'la yazılıyor hocam. Demir sözcüğündeki E yazılmamış. Niye hocam? Birinci hecelerdeki E yazılmıyordu ama İ harfi yazılmış. Demir, çemberi, çember sözcüğünün çember şeklinde M harfi yazıldığını da görebilirsiniz bazı yerlerde. Çemberin i'si, çemberi derken i harfi de burada bu şekilde y ile yazılmış. Göğsünde Ö harfi burada. Göğsün şuradaki ü düşmüş, ünlü düşmesi var. Göğsünde kimin göğsü? Senin göğsün, senin. Senin göğsünde da, d, ta, t bulunma hal eki hep del ve güzel h ile yazılıyor hocam. Kırıp, I burada, U burada. Kırıp sözcüğü kırıp diye yazılıyor çünkü ıp, ip, up, üp eklerinin tamamı vav ve B harfiyle yazılıyor hocam. Parça sözcüğü, bakın burada bir A var, ikinci A burada, parça. İsim kökü elifle değil, güzel H ile bitti. Ama parçalamak haline gelince yine lamdan sonra bir elif geldi. Parçaladım. Bakın hep A ile devam etti. Burada da I var ama del harfi yazılmış çünkü görülen geçmiş zaman eklerinin hepsi del harfiyle yazılıyor. Parçalayan kim burada nazal ne ile bittiğine göre? Sen parçaladın. Evet, sen parçaladın. Sen ki, ki az önce de zikrettim, tekrar edelim. Farsça bir bağlaç zaman zaman güzel H ile, zaman zaman Y ile yazılabilir.
Bu şekilde söyleyelim ama bizim için Y ile yazım yeterli sevgili gençler. Güzel H'li yazım olsa da daha güzel olur. Ruhunla. Ruh kimin ruhu? Senin ruhun. Ruh, ruhun. Ruh kelimesi içindeki ha'dan dolayı Arapça bir kelime. Ruhunla sona gelen a da güzel H ile yazılmış. Beraber, beraber, gezer. Beraber sözcüğü Farsça bir kelime. Gezer derken bakın birinci hecedeki E de yazılmamış, ikinci hecedeki E de yazılmamış. Niye hocam? Gezer. Birinci hecedeki E'nin yazılmama sebebi E harfleri birinci hecede Osmanlı Türkçesinde genellikle yazılmazdı. Ondan dolayı yazılmadı. Zer hecesinin sonunda ünsüzle bittiği için buradaki E de yazılmamış hocam. Ecramı adın. Ruhunla beraber gezer ecramı adın. Kimin adı? Senin adın. Evet, senin adın nazan ile yazılmış. Burayı at, adın, delle yazmışız. Ee, şu şekilde değiştirip t ile yazsak da olur. Yani ben t ile yazacağım. Adın şeklinde t ile yazacağım. Ama delle yazıldığını da bilelim. Yani del, t zaman zaman birbirinin yerine Osmanlı Türkçesinde kullanılıyor. Ama ben kalınlık incelik uyumundan dolayı t'yı tercih ettim. Del'i sildim. Ama delli yazımın olduğunu da unutmayalım. Sen ki asara, asar asır sözcüğünün çoğulu. Asır suresinde de geçilen, geçen vel asr diye ifade ettiğimiz asır sözcüğünün çoğulu asar, asırlar yani yüzyıllar. Asara, yönelme eki olan a güzel h ile yazıldı. Gömülsen ö var, ü var, e burada, sa, s şart eki hep burada. Gömülen kim? Sen gömüldün. Nazal ne ile yazılmış. Taşacaksın. A burada, A burada, ondan dolayı T. Ondan dolayı kaf. Kalın. Taşacak olan kim? Sen. Sen taşacaksın. Ondan dolayı nazal ne ile bitti. Heyhat. Heyhat bir ünlem, Türkçe olmayan bir ünlem. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana. Evet. Sana, bana, ona, buna, şuna hepsinin sonu nazal ne elifle bitiyor. Tamamının sonu nazal ne elifle bitiyor. Gelmez. Hem gel hecesindeki e yazılmamış hem de mez hecesindeki e yazılmamış hocam. Çünkü e harfi Osmanlı Türkçesinde yüzde seksen yazılmazdı hocam. Bu ufuklar U burada vav'la yazılmış. Ufuk kelimesi afakın tekil hali hocam. Arapça bir sözcük. Ufuklar. Nasıl çoğul yapılmış hocam ufuk burada? Türkçe çoğul yapılmış.
Ama İstiklal Marşı'nda ne diyordu? Garbın afakını diyordu. Ufuk sözcüğü orada Arapça çoğul yapılmıştı. Burada ise Türkçe çoğul yapılmış. Seni, iyi burada bakın sana ile seni arasında fark var. Buna dikkat edelim. Sana bu şekilde, seni bu şekilde. Almaz. A burada, A burada. Kelime başındaki A elifin üstünde met. Orta hecede sadece elif. Bu cihat. U burada cihat sözcüğü de Arapça bir sözcük hocam. Geldik son beyte. Çanakkale Şehitlerine şiirinin son beyti seksen üçüncü, seksen üçüncü ve seksen dördüncü mısralar. Ey şehit! Şehit sözcüğü Arapça bir sözcük. Oğlu. Bakın oğlu. Neyi? Oğlu. Şehit oğlu. Şehidin oğlu. Dolayısıyla neyle yazıldı? Buradaki sona gelen U, Ü'ler Y harfiyle yazıldı. Vav'la yazılmadı. Şehit. İsteme. Kelime başındaki i, elif Y ile yazıldı. İste, E yazıldı. M'deki E yazıldı. Çünkü sonu ünsüz harfle bitmiyor. Ünlü harfle bitiyor. İsteme. Benden. Benden. Bakın ben derken de E yazılmadı. Dan, den, tan, ten ekleri de hep del ve nunla. Dolayısıyla buradaki E'ler de yazılmıyor. Makber. Makber kelimesinde mimden sonraki elifin yazılmama sebebi hocam mimle başlamış olması. Makber sözcüğü mef'al vezninde Arapça bir sözcük hocam yer bildiriyor. Sana, yukarıdaki sanayla aynı sana, bana, ona, buna, şuna hep nazamlı elifle yazılıyor. Ağuşunu. Ağuş Farsça'da kucak demek. Şurada ağuşunu derken şurada iki nokta gelse de yani U sesini verirken ikinci U, A, U, şu, nu. Şurada Y gelse de bir beis olmaz hocam ek olduğu için. Açmış. Bakın mış miş eklerinde ünlü harf yazılmıyor diyelim. Duruyor. U burada, U burada, O burada. Ama lütfen bunu dürüyor diye yazmayalım. Bakın bu ne oldu? Dürüyor oldu. Delle yazdığımız zaman dürüyor oldu. Ama bize ne lazım? Duruyor lazım. Ondan dolayı T ile yazıyoruz. Yani T'nın üzerinde durmamın sebebi o. Kalınlık inceliklere dikkat edelim sevgili gençler. Duruyor peygamber diyelim. Peygamber aleyhissalatü vesselama salatu vesselam ve Üstad Mehmet Akif Ersoy'a ve bütün şühedaya, gazilere rahmet dileğiyle beraber Çanakkale Şehitlerine şiirini de bu vesileyle bitirmiş olalım gençler.